Bitcoin Pay kanalından herkese selamlar. Arkadaşlar şimdi çoğu kişi şunu merak ediyor. Şimdi bunu düşerken göstermek herkes için zordur. Ama ben özellikle düşerken görün ki bir şeyleri düşerken anlatıyorum. Bunu anlayın istiyorum. Neyi anlatmak istiyorum biliyor musunuz? Bakın 4 yılda bir gelen bir boğa sezonu varsa bütün projeler bu boğa sezonuna hazırlanır. Bu projeler boğa sezonunda alacağı yatırımların en az 10 katını daha alır. Ve projeler buna yetiştirilmek için elinden gelen hızla açığa geçerler. Şimdi bizim öğrendiğimiz şey şu. Yatırımda şunu hiçbir zaman hesaba katmıyorsunuz. Ya işte Terra Classic'i işte ben 4.09'dan aldım da bu işte yükselmedi. Ya şu anda piyasa düşüşte zaten 3.01 Terra Classic için bak 3.01 Terra Classic için fiyat değil abi. 3.05 de fiyat değil. 2.01 de fiyat değil. Ben bunu size bugün anlatıyorum. Ben bunu uzun zamandır size anlatıyorum. Diyorum ki bakın Terra Classic'teki olay, durum farklı. Şimdi ben burada açıp size Ethereum'u anlatırım, Ripple'ı anlatırım, dönerim Bitcoin'i anlatırım, yayınımı kapatırım. Sizin ne kaybetme şansınız olur. Yani çok absürt hatalar yapmadıysanız ne kaybetme şansınız olur. Ne de benim herhangi bir riskli yatırımı anlatmamış olurum. Ama şunu anlatmaya çalışıyorum size. Bakın, küçük sermayelerde büyük riskler sizi bir üst sınıfa atlatır. Büyük sermayede küçük riskler sizi o üst sınıfta tutar. O üst sınıf dediğim şey işte 1 milyon doların üst tarafı. Bunu yapmamız için, bunu bizim yapmamız için bazı projelerde fırsat aramamız gerekiyor. Yani bizim hani 1 milyon dolarım yoksa benim 1 milyon doları bir coin'e atacak kadar boşta param yoksa, 1 milyon lira bir coin'e atacak kadar boşta param yoksa, ben bu parayı elimdeki ufak tefek meblağları ben 100x yapmak istiyorsam benim yapacağım şey bellidir abi. Burada anlattığımız şeyler, bakın anlattığımız şeyleri takip ettiğinizde sizin kazancınız sadece böyle bir şeyin olabilme ihtimalini görmeniz. Yarın bir gün kafaları duvarlara vurmayın diye anlatıyorum zaten. Ya 3.01'de görsen ne, 3.02'de görsen ne? 3.02 oluyor. Ya diyor işte Terra Classic çok güzel. Ya Terra Classic çok yükselmedi abi. 3.02 fiyat mı Terra Classic için?
Neyi anlatmaya çalışıyorum ben burada? Ben burada Terra Classic'le ilgili diyorum ki bakın burada balon bir arz var. Ya çoğu kişi diyor ki ya şu kadar arzı var. Ya bu kadar para girmesi lazım. Bu nasıl iş olacak? Abi bu kadar arzı yok diyorum. Size anlatmaya çalışıyorum. Terra Classic'in bu kadar arzı yok. Ne dolaşımda bu kadar arzı var, ne toplamda bu kadar arzı var. Bu arz yanacak. Ben size geçen bir örnek söyledim. Dedim ki bak Terra Classic'le ilgili insanların bir oyunu, bir planı olmazsa eğer şu teklifi reddetmezlerdi. 850 milyon USTC'nin yakım teklifi. Bunu kim reddeder? Düşününsene ya, siz doğrulayıcısınız. Elinizde Terra Classic'in işte %0.01'ini tutuyorsunuz toplam miktarın. Tabi bunlar yok arkadaşlar. Yani artık %1'ler, %2'ler tutanlar yok Terra Classic'te. Niye? Arz bastıktan sonra bütün Terra Classic miktarını yönetim tarafına geçirdiler. Biz neyi anlatmaya çalışıyoruz? Biz diyoruz ki bak buradaki balon arz gidecek. Burada patlatmaya çalıştıkları bir devre var. Bu devre patladığı zaman Terra Classic'in fiyatından 2 sıfır atarken sizin paranızın yanına 2 sıfır koyacak. 100x'i yakalamak böyle bir şey zaten. Ya dönerim abi, ben de güvenli coinler paylaşırım. Risk almayın derim. Hiçbir şey olmaz bana. Ama para kazanamazsın ki. Ripple'a at. Bekle ki 5 dolar olsun, 10 dolar olsun, bilmem ne olsun. Olur mu? Olur. O ayrı bir mesele. İlk baştaki sermayeniz 100x'e atmazsa, yani siz o milyonun bir üstüne çıkamazsanız, ikinci yatırımınızda milyonu milyon olarak tutmanız gereken zamanda da o yatırımları yapamazsınız. Bakın ben şu anda anlattığım, bak benim genelde anlattıklarım arkadaşlar 6 ay sonra doğrulanıyor direkt. Bunda kaç seferdir bunu gördük. Bak kaç seferdir bunu gördük. ICE'ın ilk videosunu ne zaman çekmişim abi ben? Ben size söyleyeyim, geçen sene çekmişim. Geçen sene dedim yani 2024'teyiz. 2022'nin başında çekmiş. 2023'ün başında çekmiş. Kaç yıl olmuş? Bir yıl olmuş. Peki ne katmış abi size ICE? Borsada listelenmiş değil mi? Belli bir fiyatı var değil mi? Şimdi insanlar şöyle bakıyor ya, diyor ki 0.01 fiyatı var ICE'ın. İşte bana diyor işte saatlik 2 ICE veriyor diyor.
Yaklaşık işte günlük 50 ICE veriyor. Siz ona bakmayacaksınız ki. Ben bir yıl öncesinden demişim ki bak böyle bir program var. İndirin, kurun abi, günde bir kere tıklayın. Sıkıntınız, yani sıkıntısı yok. Olursa olur, olmazsa olmaz. 6 ay olmuş, 1 yıl olmuş. ICE ana ağa geçmiş. Binance'te listeli değil, bir yerde listeli değil. OKEx'te listelenmiş, Gate.io'da listelenmiş, Uniswap'ta listelenmiş. Yani sizin bedavadan biriktirdiğiniz paralar size airdrop olarak geri dönmüş. Kaç ay sonra anlamışız bunu? 6 ay sonra, 1 yıl sonra. 6 ay sonra, 1 yıl sonra bak bazılarının cebine çok ciddi miktarlarda para girdi arkadaşlar. ICE'da. Ben bir yıl önce fiyatı ICE'ı çektiğimde bir yıl önce, bir yıl sonra 1 milyon yapan var. Şu anda 1 milyonun değeri 10.000 dolar civarında. Değil mi? 10.000 dolar. Hiçbir şey yapmadan sadece kazım yaparak 10.000 dolarlık bir kripto portföyü tutuyor şu anda elinde. Biz bunu ne zaman anlattık? Önce anlattık. Ne kadar önce? Bir yıl önce. Ben zaten bu listelenmeden önce bile 2023'te, 2024'te zengin edecek coinler diye ICE'la Pi'yi söylemişim zaten. Ya kanıta da ihtiyaç yok. Bakın şunu unutmayın ha. Bunlar sizden bir şey götürmez. Bakın ICE Network, Pi Network, Notcoin. Bakın bunlar sizden hiçbir şey götürmez abi. Bunlara para yatırmıyorsunuz zaten. Bunlar para yatırmadığınız zaman sizin sadece network'ünüzü kullanarak, sizin varlığınızı kullanarak borsaya kendini pazarlıyor. Ve borsalardan para çeken projeler bunlar. Ben size şöyle bir şey söylüyorum. Diyorum ki ya bunların parasal bir değeri yok. Parayla satın alamıyorsunuz zaten girdiğinizde. Siz parayla satın alamadınız. Parayla satın almadınız. Telefondan kazdınız, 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 kazdınız. Size 1000 dolar, bak 10.000 dolar yapan var. 10.000 dolar ICE'da. Teşekkür mesajları geliyor. Ben bunu anlatmışım abi bir yıl önce. Bir yıl önceden, daha önce de anlatmışım. Yaklaşık bir ayda bir ICE ile ilgili de bir video atmışım. Pi ile de ilgili bir video atmışım. Pi videolarının birçoğunda ICE ile ilgili videolar var. ICE de var, Pi de var. İkisi yan yana var zaten. Şimdi diyorum ki bak Notcoin geliyor. Şimdi diyorum ki bak SCAPESMANIA var. Bak diyorum ya SCAPESMANIA var. Gözünüzün önünde. Hatta şunu da söyleyeyim. PancakeSwap'ta da listelendi. CoinMarketCap'te ismi var. CoinGecko'da var. Diğerleri bunu istiyor. Yani diğerleri bunu listelemek istiyor. O ayrı bir konu. BNB Grant'ta kazanmış. Şimdi SCAPESMania'nın yatırım alamayacağı gibi bir durum olamaz zaten.
Sadece SCAPESMANIA içerideki parayla ICO parasını birbirinden ayırmaya çalışıyor. Bu kadar basit. İnsanlar şunu anlamıyor. Ya SCAPESMANIA işte ICO'da bitince ne olacak? Zaten yazmış abi sana bunu. Bu genelde böyle olur. Yani yaptığı işlerde hep her zaman böyle oluyor. Siz bu benim anlattığım şeylerde yani 6 ay 1 yıl sonra bu yaptığınız paranın ortalama 10x yaptığını düşünürseniz SCAPESMANIA şöyle bak, diğer projelerde ICE'da, P'de, Notcoin'de para yatırmıyorsunuz. Hiç parası olmayanlar için paradır ya. 1000 dolar kazan. Hani şunu da anlatmaya çalışıyor. Ya diyor ki saatlik 2 ICE veriyor. Abi ben anlattım da saatlik 16 ICE veriyordu. Şu anda saatlik 2 ICE veriyor. Bak Pi de öyle. Pi de öyle. Şimdi Pi de gelecek abi. Pi de gelecek bu yıl 2024. Notcoin de gelecek. Gelmeme ihtimali yok. Çünkü nüfus var, anladınız mı? Yani 47 milyon kişi Pi'de var. ICE'da 2 milyon kişi var. Hesaplarınızı öyle yapın. Hani ICE'ın değeriyle Pi'nin değerini hesaplayacakken insan mahiyetinde deyin ki ICE'da 2 milyon kişi var, Pi'de 47 milyon kişi var. Demek ki ICE Pi'nin yaklaşık 25 katı olacak diyeceksiniz ve geçeceksiniz olayı. Notcoin mesela geliyor abi, kaç? 6 trilyon olmuş, 17 milyon 747 bin de şu anda anlık veri. Geliyor. Tıklayın ya. Ne olacak sanki? Bir tane parayı girip tıklayacaksınız. Bu kadar basit, başka bir şey yok ki. Airdrop dağıtım sürecidir bu. Bakın bunlar ICE'da öyle, Notcoin'de öyle. ICE Ekim'de bitirecek. Airdrop dağıttıklarını bitirecek. Bizimle birlikte olanlar belli, bizimle birlikte olmayanlar belli. Bizim yani topluluğumla ben bu parayı paylaşıyorum diyecek. Ve herkese işte topluluk ne kadar para kazandıysa o kadar ICE'ını hesaplarına gönderecek ve açık ağda devam edecek. Notcoin de o şekilde. Notcoin sonsuza kadar böyle balans, toplam balansı mı artıracak? Hayır. Notcoin de kapatacak, gidecek yakında. Airdrop dağıtacağım kişiler şunlar şunlar diyecek, geçecek gidecek. Pi'de öyle bir şey olmayacak. Niye? Pi çünkü Pi'nin mantığı da bu zaten. Pi'nin mantığı bu. Yani kazım olayları devam etsin, sürekli insanlar içeriye girsin ve insanlar sürekli kazım yapsın. Pi'nin zaten verdiği yani 0.01 veriyor şu anda saatte. O kadar az veriyor Pi. Pi o kadar az vermesine rağmen topluluk çok olduğu için biraz arzı fazla olacak. Ama İnanın arzı fazla olduğuna değecek. Yani onu o zaman geldiğinde daha rahat konuşacağız. Şimdi ICP, Notcoin'i, bak Notcoin'i yeni yeni vermeye başladım. Şimdi SCAPESMANIA'yı bitmeden vermek istiyorum. Hani benim yaptığım yatırımlarda en yüksek ICO değerine sahip. Bu kanal arkadaşlar bugüne kadar sadece 3 ICO'ya katılmıştır. 3 ICO'ya katılmıştır. Bu bir tane, biri bu. SCAPESMANIA. Peki SCAPESMANIA'yı diğerlerinden önde kılan şey ne? Abi direkt BNB Grant'ın kazanmış olması. Şimdi BNB Grant'ı kazandığın zaman CoinMarketCap'ı alıyorsun. Buradaki rankları alıyorsun. Tamam mı? Ondan sonra BNB'de Launch Pool dedikleri olaydan listelenmesi BNB'den, yani Binance'in kendi borsasından listelenmesini sağlıyor zaten. Binance borsasında listelenip de 500 milyon dolar altında bir kripto para oldu mu bu zamana kadar? Olmadı. En düşük sezonda bile 500 milyon dolar içeriye soktu Binance. Launch Pool'undan dağıttığı için 500 milyon dolar içeriye soktu insanları. Şimdi diyorum ki bak böyle bir proje var. Bu projenin SCAPESMANIA'nın yani Binance'de listeleneceği, yani siz ben diyeyim 6 ay, siz deyin 1 yıl sürer ya da sürmez. Peki size sattığı rakam ne? 6 milyon dolar. 6 milyon dolar ve size getireceğini vaat ettiği para ne projenin? 500 milyon dolar. 6 milyon doların 500 milyon dolar kaç katı? 60 milyon deseniz 10 katı, 600 milyon deseniz 100 katı, 70 katı. Değil mi? Ben mantıken çok güzel bir proje olduğunu düşündüğüm için ICO'lara attığım yani 100 dolarlık sembolik miktarla buna 1000 dolar attım. Ha, seversiniz, sevmezsiniz, atarsınız, atmazsınız. Ben bunun linkini aşağıya bırakacağım. Almak isteyenler alabilir. Aşağıya linkte kendi kodumu da bırakacağım. Kendi kodumda da şöyle bir fayda var. %10 bana veriyor. Teşekkür ederim benim linkimle girmek isteyenler için. %10 da size veriyor. Yani kazan kazan mantığı var. Ama girmek isterseniz tabii. Girmek istemezseniz kendiniz girip bakabilirsiniz. Yani tabii ki de yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Burada abi verdiğim benim bak 3 coin'e hiç para yatırmadan para kazanabiliyorsunuz. Bak bir de şunu anlatmak istiyorum arkadaşlar herkese ve bunu kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Bu tavsiye ettiğim şey bir yatırım değil, bir aslında hayat görüşü. Şimdi çoğu insan şunu yapıyor. Ya diyor ki ya benim işte elimden şu kadar para kalıyor aylık. Kaç para? 500 lira kalıyor. Ya benim elimdeki 500 lirayı bakın 500 lira elimde kaldı ICO projesine katılayım diyemezsiniz. 500 lira elimde kaldı.
işte bir coin alayım diyemezsiniz. Çünkü 500 lira dediğiniz 10 dolardır, 15 dolardır. Yapacağınız şey bellidir. Gelecekte hangi projelere güveniyorsanız, ki bizim iki tane temel anlattığımız proje var. Biz bugün ya işte dönün dönmeyin fark etmez. Alın almayın fark etmez. Bu Terra Classic patladığında da burada olacağım. O zaman daha farklı konuşacağım. Şu anda düşüşteyken anlatmak daha önemli benim için. Terra Classic inanılmaz bir pik yapacaktır. Ben para biriktirme aşamasında olanlar için söylüyorum. Küçük miktarlarda neler yapılabilir onu söylüyorum. Tabii ki de yatırım tavsiyesi değil. Ben kendi yaptığımı anlatıyorum. Arkadaşlar Terra Classic ve CigVR. Niye? Neyi anlatmaya çalışıyorum onu anlatacağım şimdi. Terra Classic'te yüklü bir miktar param var. Yüklü yani şu an belki Türkiye'de en fazla parası olan benimdir Terra Classic'te. Token bazında. CigVR'da da şunu yapıyorum. Ya diyorum ki ya işte bugün işte bu ay 500 liram kalmış, tamam mı? Ben maaşımdan 500 lira kalmış. Ya ben bu 500 lirayı ne yapayım? 500 lira 15 dolar yapıyor. Ben gidiyorum abi 15 doları CigVR'a yatırıyorum. Çünkü Terra Classic'in portföyü o kadar fazla ki. Hani biliyorum yani o yükselecek de CigVR'da yanına istifleyeyim diyorum, anladın mı? Yaptığım şey bu. Aylık 15 dolar. CigVR al bir borsada dursun. 15 dolar al. Bu benim biriktirme şeklim. Ne olacak biliyor musunuz? Bak ne olacak o 15 dolarlar. Şimdi hiç kimsenin görmediği bir kenara attığı CigVR var ya. VR. VR alanındaki tek kripto para birimi. Sen Metaverse'den ne anlıyorsun? Metaverse'den. Ya Metaverse dijital bir evren değil mi? Nasıl bağlanacaksın dijital evrene? Gözlükle bağlanacaksın. Sen Google'a, Amazon'a, Apple'a hisse yatırdığın zaman, o gözlük çıktığı zaman bunlar ne kadar kazandıracak? Hadi siz deyin 2x. Hadi 2x deyin siz. Ama CigVR bir gözlük markası, hem de kripto paralarda listeli. Metaverse geldiğinde CigVR ne kadar kazandırabilir? Ben size söyleyeyim, daha önce geldi. 1 dolar 14 sentten döndü. 1 dolar 14 sentten. Şu anda ya 1 dolar şu anda yaklaşık 70 katı falan. CigVR'ın değerinin 70 katı. Ben size yani 15 dolar aylık attığınız zaman 70'e katlayabilir, 100'e katlayabilir. Ama bunun için zaman olan projeleri söylüyorum.
Bunu yapmak, bak bunu yapmak kesinlikle, bak kesinlikle ve kesinlikle sizin elinizdeki 15 doları 1 dolara çevirmez. Niye? Zaten 50 milyon dolara düşmüş CIGVR. Hani bugün arasanız bulamazsınız bu fiyatlarda. Mantığım o. Anlatabiliyor muyum? Yani buradan topladığım parayı işte 500 lira, 500 dolar kaç para kaldıysa CIGVR'a yerleştiriyorum. Alıyorum CIGVR'a yerleştiriyorum. Alıyorum CIGVR'a yerleştiriyorum. Terra Classic'e zaten ben boğa sezonuna Terra Classic'le gireceğim. Ve yatırdığım miktar cidden yüklü bir miktar. Cidden yüklü bir miktar Terra Classic'te para var. Ayrıca onun haricinde sepette 7 tane daha kripto para birimi var. Büyük kripto para birimi var 7 tane. Bunlara ben yatırımı zaten yapmışım. Boğa sezonunda ben hazırım arkadaşlar. Boğa sezonunda ben hazırım. Ben bir sonraki seviye olan Metaverse'ün beta aşaması duyurulduğu anda CIGVR'ın vereceği tepkiden para kazanmaya çalışıyorum. Bu aslında sizin de yapmanız gereken bir hayat görüşü. Yatırım değil. Ya yatırımı geç abi, yatırım. Bugün yani Metaverse'ün betası ile ilgili herhangi bir haberde CIGVR'ın vuracağı yer %100'lerdir. Zaten Binance'de de listeli değil. Yani 10x Binance'de listelenmeye koy zaten. Piyasanın %80'ini elinde tutuyor. 10x listelenmeye koy zaten. 10x'in üzerinde bir 10x daha yaptığı zaman 100x yapıyor. Temiz. Bu yapılması gereken. Bu önümüzdeki aslında çok fazla yatırımcıyla görüştüm. O yüzden nasıl yatırım yaptıklarını da anlıyorum. Yarını yaşamıyorsanız, yani önünüzdeki yılları kurtarmak istiyorsanız 2024'te patlayacak projelere yatırım yapmanız gerekiyor. Ice patladı. Pi geliyor. Notcoin geliyor. Bunlardan en az alacağınız bak. Bu 3 tane kripto para biriminden en az kazanacağınız para 10.000 dolar olacak. 3 tane altcoin'den. Yani Ice'dan, Pi'den ve Notcoin'den hiç para yatırmadan en az 10.000 dolar para kazanacaksınız. Ben sizin yerinizde olsam 2024'te bu arada SCAPESMANIA'nın da geleceğini düşünüyorum. 2024'te. Bunun linkini aşağıda vereceğim. Bu ön satış. Diğerlerine para yatırmıyorsunuz. Bu ön satış. Buna para yatırmak zorunda kalıyorsunuz. Bunun linkini aşağıda vereceğim. Bu projeler 2024 yılında gelecek. Akıllı, mantıklı bir adam eğer şunu yaptıysanız, ya ben boğa sezonuna hazırım. Benim portföyüm bu abi, benim işte alacağım miktar 20x. Ben bu kripto paralardan 20x kazanırım. İşte ben 100x bekliyorum bu kripto paralardan. Kenara koydum, bitti. Bitti abi.
Ondan sonrası için ya da ondan önce mi gelecek bilmiyorum. Yani Metaverse'ün betası 2024'te geleceğini düşünüyorum ben. 2030 yılında 5 trilyon dolara çıkacağı konuşuluyor Metaverse. Hiçbir şey olmasa bile benim sadece aylık attığım 15 dolarlar beni 2024 demeyeyim 6 yıl sonra 10 milyon dolardan fazla paraya taşır. Yani mantık olarak, yatırım olarak düşündüğünüzde kripto paralarda şunu ben kesinlikle kabul etmiyorum. Artık siz de biliyorsunuz. Trade, margin, bilmem ne, onu aldım, onu... Hayır arkadaşlar. Şirket olarak düşüneceksiniz. Şirket. Şirket abi, ISP şirket. Kaç tane müşterisi var? 2 milyon tane müşterisi olan bir şirket. Yani ne koyarsan satar bir şirket. Pi Network, İstanbul gibi bir şirket. 47 milyon kişi var içinde. Ne koysan satar. Ona göre de değer olur. Notcoin 17 milyon 753 bin oldu şimdi. Ne koysan satar. İnsanlar böyle bakıyor artık duruma. Terra Classic patladı çıkar. SCAPESMANIA BNB Grant'ı kazanmış. Bu zaten Binance'in Launch Pool'undan çıkacak bir proje. 400 milyon dolar, 500 milyon dolar değeri ulaşacak belki. İşte insanlar anlatıyor ya Binance'de işte çıkan projeyi ben nasıl alacağım? Alamazsın abi, artık Binance Launch Pool'dan çıkartıyor projeyi. Yani kendi yarışmasını yapıyor, kendi projelerini öne sürüyor Binance. Senin projeni niye öne sürsün? Senin PancakeSwap'taki projeni niye öne sürsün mesela? Artık bu işler böyle arkadaşlar. Bu alışkanlığı yaparsanız eğer bir yıl içerisinde çok yüklü miktarlarda yerlere geleceğinize inanıyorum. Zaten bugün konuştuğumun 3 tanesine hiç para yatırmıyorsunuz. ICP, Notcoin. Bunlardan Terra Classic zaten bizim uzun süre önce para yatırdığımız bir kripto para birimi. Ama boğa sezonunda buna ekledik. Scapes Mania'dan da ben çok güzel şeyler bekliyorum 2024 yılında ve bunun ICO linkini de aşağıya bırakacağım. Bakın, araştırın, kendiniz karar verin. Kimseye yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Scapes Mania'nın linkini aşağıya bırakacağım. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.